Ama bu oyun çok kasıyor bende. Niye kasıyor beyler? Bak şimdi. Benim oyun. Ne bir şey yapamıyorum. Ee, nerede? E, oyun kasıyor gördünüz mü? Kasmıyordu bu oyun normalde. Bu oyun kasmayan oyundu. Oyuna bir şeyler oldu ya, böyle bir kasıyor. Anlamadım niye kasıyor bu oyun ya. Bak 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 kaslara bak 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 nasıl kasıyor. Ayarlarda var. Bakın grafik ayarları da ayarladım. Bu etkiler. Onları da kapattım. Hadi gölgeleri de kapattım. Hadi gölgeleri de kapattım. Kral oyun yine kasıyor. Kasıyor sadece böyle kasıyor ya. Grafikle alakalı değil bu ya. Bu oyunun ama derdi başka. <laughs> Aşırı kasıyor. Onun daha yükseği var mıdır bakalım. Ee, bir de şuna gir. Ne fark etti bilmiyorum. Ya İlk başta kasıyor muydu? Yo. Oğlum ama oyun oynarken kasmıyordu ki yine. Evet, biraz aşağı ineceğiz. Ee, bin dokuz yüz, bin sekiz yüz. Bilmiyorum nece kasılım. yirmi dört tane var. Neye yaradığını bilmiyorum. Bak bak nasıl kasıyor bak. Kasmıyor. Sıçıyor sanki. Çık oyunda, oyunda çık şu lanet olası oyunda. Bir dakika, yeni bir oyun açalım mesela. Bu standart bir tarz. Bir daha zor.
Krallığımız Osmanlı Devleti olarak belirledim. Çağlık. Bir dakika. Oyun kasması oyunu yazacağım. Bu oyun Türkçeydi lan. <laughs> Oyun Türkçeydi lan. Bir şey kastırıyor bu oyun ama ne kastırıyor bilmiyorum. Güzel ya. Bakalım. Kasmıyor şu anlık. Sorunumuz yok. Evet. Neydi bu oyunun ismi? Kingdom. King. Kingo. Abi sen gerizekalı mısın? Kingo. Doms. Dur yazalım. Doms. And Krals. Yani. Aynen. Beyler. Burada diyor ki harita seçin diyor. Bir tane mod var, o çok kastırıyor. Ee, ben göremiyorum ki. <laughs> Abi benimki büyük bir rastgele nehir biraz. Şimdi oyunumuzun haritasını oluşturduk diyelim. Oyunumuz burada. Bunu kabul ediyoruz. Evet diyoruz. Oğlum bu nasıl? <laughs> Kabul etsene şunu. Oğlum çıksana şuradan. Nasıl çıkacağım buradan? yüz elli boyu, boyu iki yüz elli yıl boyunca. Evet şimdi çıktı. Bir dakika, oyun biraz sesini kısmamız zorunlu. Yok. Telif yeriz. Böyle oyunlar biraz çünkü telifli biliyorsunuz. Şimdi beyler. Burada bir tane taş evimiz var. Gördüğünüz gibi. O kadar taş evi ki görünmüyor bile. Taş işte. Şöyle bir Onu şuraya koyacağım. Burayla onu döndürelim. Yüzü bize dönük olsun. Şimdi yetersiz kaynak. Ulan nasıl yetersiz? Sil ya. Nasıl sileceğim diyeceksiniz. Evet. Kalenin önünden geçmesini istediğim için yapıyorum bunu. Öyle yaptık. Tamam. Bence çok güzel oldu. Bakın şuraya bir yol yapalım. Şuradan. Böyle. Bir tane şöyle bir... Ah, paramız bitti. Bir tane de oyun var, o da çok güzel. Ama ona hiçbir şey anlamadım. Vergi oranını biraz yükseltmek istiyorum. <laughs> Ama onu ben yaratıcı oyun oynamak istiyorum. Orada daha güzel. Yerleri Dur kapat ya. Şey bozdu lan bunun kalitesi ya. Gözüm kör oldu çünkü. Ne olabilir? Kenar yumuşaklığı diyor gerizekalı. Ve işlemsel ne olur bilmiyorum. Şu da olabilir bak. Ee, bakın uzaklaşınca bir kötü bir kalite oldu biraz. Yani öyle oldu ya. Neyse. Karakterler burada. Bitti. Abi böyle çok sıkıcı ya. Hiçbir şey geliştiremiyoruz ki. <laughs> Bir arada bunu karakter yapıyorduk. Ben basıyordum ama yirmi ton koştu onu. Neyse.
Osmanlı Devleti. Bayrak değişecek sonra. İmparatorluk büyüyeceğiz falan. Şimdi ya ben burada çok sıkıldım ya. Bunu kaydedelim. İsmini de koyalım. Buradan çıkalım. Buradan çıkalım. Oyundan çıkmıyoruz yalnız. Şuradan çıkıp şuraya geliyorum. Ne oluyor ya? Aldım. Aldım. Ee, ben burada hala anlayamıyorum. Bunun ne olduğunu bilmediğim için tıklamıyorum. Bak burada başka başka sancaklar var. Çok büyük. Kara. Adı da olabilir. Arap Karaboz. Av olarak geçiyor. Şunları bilmiyorum. Bunları böyle arttırıyorum. Small Island az, adı da İzl, İzland adı. Bunu da bilmiyorum. Evet, oyun kastı beyler. Oyun dondu diyecektim. Evet. Evet geldi. Tamamdır. Şunun bir yüklenmesini bekleyelim. Şunu bir de şey yapayım bir dakika. Bir de ekranı tam ekranı yapış. Ya oğlum. Amma da uzun sürdü. <laughs> Çok fazla mod yok. on tane mod var. Onlar da öyle düşük modlardan ya. Bir de bunun şeyi vardı. Roma İmparatorluğu var. Yeni çıkan. Çıktı bilmiyorum hayat. Ona bakacağım. Hadi ya. Uzun sürüyor ya. Gımıl gımıl diyor. Bu kalem de güzelmiş ha. Permanent marker. Craft. Glass plastic.
Burada ne yapıyorsunuz biliyorsunuz. Bu oyunu bilenler vardır şimdi. Yani büyüyorsunuz arkadaşlar. Kale yapıyorsunuz. E, şehir işte şehir yapıyorsunuz. Büyüyorsun. Düşman falanla savaşabiliyorsunuz. Benim daha ilk oynadığım halinde oluyordu ama ikincisinde öyle bir şey olmuyor. Olmuyor. İkincisi de kendin düşman yapıyorsun. Getirebiliyorsun. Game Mode gibi. Game Mode bir gibi işte. Evet, oyun biraz kasıyor beyler. Çünkü harita böyle yapacağım. Heh. Şimdi arkadaşlar düzlük bir alan bulalım. Ama ilk başta bulmadan önce bakın taş var. Bulmadan biz önce şunu biliyoruz. Kale çok yakın olmasın. Çünkü denize yakın olursa patlatırlar bunu. Ve beyler, gittiğim kadar gideceğim. Ne kadar işçi olsun olmasın. Çok umurumda değil. Evet. Ufacık şu giden bok gibi karınca kadar olanlar bizim insanlarımız. üç tane gidiyor, anlamadım. Üçü de oturuyor galiba. Ne yaptıkları belli değil. Ben anlamadım. Ben hangisine girmiştim lan? Unuttum ya valla. Ama ben hiçbir şey anlamadım. Oğlum gerçekten bu işte bir terslik var. Ya bundan yapmıştım ben. Tarlamız bu bölgede olacak. Tarlayı da hemen yapalım. Minecraft yapıyoruz. Öyle büyütelim ya. Abi ben hiçbir şey anlamadım. Bir dakika, ben tekrardan gideceğim. Bunu çünkü bakalım şimdi bir dakika. Rast. Bak fark ettiniz mi? Buna gireceğim. Bir oyun oynayamadık. <laughs> Abi çünkü oyunu unuttum. Ya en son Temmuz ayında girmişim oyuna. Hatırlıyorum da. İndirmeyi üşenmiştim. Sanki ben indiriyorum. Oyuna indir butonu var.
Evet. Bakın yükle. Şurada vardı bir dakika. Gel Osmanlı. Ben bunu nasıl sallayabilirim acaba? Burada bir tane Sakarlılar. Sakarlılar. Ah işte bu ya. Kral. <laughs> İşte bu ya. <laughs> İşte bu. Burada ne olmuş lan böyle? Oğlum ne oluyor ya? Ne oluyor oğlum? Lan orada dur. Düzeltecektim. Burayı da düzeltelim. Tamam. Şurası depo gördüğünüz gibi. O rasa girseydi daha iyi olurdu. Kasmasaydı iyi olurdu. Fabrikalar artık depolar dolmuş. Kale küçücüktü burası. Çok küçüktü. Ondan oynayamadım hatırlıyorum. Ama bu neydi mesela? O da yaratıcı mod. Tamamdır. Ya, yaratıcı moddaymışız. Tamamdır. Burada siktir ol gidiyoruz. Ama bir takım da anı oldu ha. Bak yıllar sonra tekrardan girdim. Bir de buradan da çıkıp son yüklenenlere girelim. Kesene şunu. Ay üf. Ya gerçekten emeğe geçen. Abi emeğe geçenler ne alaka ya? Ha bak botlar bunlar işte. Uyumsuz diyor bunu. O zaman sileceğiz. Çünkü çökenler var galiba. Ha, bak bunlardan kasmış olabilir belki oyun. Uyumsuzlardan kasmıştır işte oyun. Nerede uyumsuz bot var lan? Abi uyumsuzları şey yapıyorum. Benim bilgisayarım çöküyor. Abi <laughs> ya sikeceğim ya.
Her uyumsuz şeyini yaptı böyle çökeceğim mi? Bu da gidecek. Gelmiyor da ya hadi. Ben de diyorum niye olmuyor? Niye bilgisayar kasıyor diyorum. Uyumsuz çünkü bunlar. Uyumsuz olduğu için kasıyor bilgisayar. Evet tabii kasar. Hadi çıkalım. Diyor burada da. İnşallah çıkacak. Yüklendi. Hadi çıkalım. Herhalde update falan geldi işte sürüm herhalde şeyden dolayı bilgisayarda çöktü. Aldık. Bir de şu var. Şu oluyor şu. Şunu silelim. Ekran niye gitti lan? Ha geldi. Siktir git. Kasıyormuş ya. Bu kasıyormuş bir saattir. İnternet mi gitti ne oldu? Offline yap şunu tekrar. Neyse şöyle offline kabul et. Ay. Çökeceğin şeyi buldun internet. Tamam bu gitti. Şunu sildik. Şuradaki oyun uyumsuz. Tamamdır. Şimdi şu oyun uyumsuz. Bunu sil. Tamam bunu kestik. Kaç tane uyumsuz var burada? Allah'ım. Ya yayını